File'dan New diyoruz ya da kontrol N komutuyla yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Boyutlarımız on dört santim ve on dokuz buçuk santim olacak. Bu kitabımızın ön ve arka kapaklarının boyutlarıdır. üç yüz D P I çözünürlüğünde olacak. Color modu ise C M Y K olmalı ki matbaada bastırılabilelim. Evet, şu kenarlarda görmüş olduğunuz cetvellerimiz yani runner, runnerlarımız bizim kılavuz çizgisi oluşturmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bu, e, runnerlar açık değilse View'dan şuradan açabilirsiniz ya da C T R L kısa yoluyla da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi kitabımızın sırt kısmını oluşturalım. Image, Canvas Size diyoruz. Buradan santimetre çeviriyoruz ki bir yanlışlık yapmayalım. Ee, sırt kısmımızı bir santim vereceğiz. O yüzden on bir santim yapıyoruz. Sırt kısmını sola vermesi için ise sağa doğru oku seçiyoruz ve oka tıklıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi sırt kısmını oluşturduk. Sırt kısmımızın soluna diğer, e, kılavuz çizgimizi getiriyoruz. Şimdi ise yine Image'den Canvas Size'dan yine santimetreye çeviriyoruz. Arka kapağımızı oluşturacağız bu sefer. Ön kapağımızın genişliği on dört santim ve arka kapağı da on dört santim eklersek yirmi dokuz santim olur. Yine sola ataması için işimizi sağ oku seçiyoruz. Oku tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ön, arka kapak ve sırtımız oluşmuş durumda. Şimdi kapak, kapaklarımızın dört bir yanına kılavuz çek-, çizgilerimizi çekiyoruz ki bu bize baskıya verdiğimizde işimize kolaylık sağlayacak. Evet. Şimdi her bir yanına üçer milim, e, taşırma payı vereceğiz arkadaşlar. Yine image'den canvas size diyoruz. Yine santimetre. Her yanda üçer milim. Buradan da yirmi virgül bir yapıyor. Burayı da bir oynama yapmıyoruz çünkü dört bir yanına vermesini istiyoruz bu ölçüyü. Görmüş olduğunuz gibi taşırma paylarımızı verdik. Bu taşırma paylarımız sayesinde çalışmamızda zeminde görüntü veya resim bulunduğunda kenardaki beyazlıkları önlemiş olacağız ve matbaadaki insanlar için de kolaylık olacak. Evet arkadaşlar, şimdi çalışmamızı bir kayıp olmamasını önlemek için kontrol S ile kaydediyoruz.
Evet. Kaydettik çalışmamızı. Şimdi fotoğrafımızı çağırıyoruz. File'dan Place Embedded diyoruz. Ve kapağında kullanmak istediğim fotoğrafı çağırıyorum. Fotoğrafımızı sağdan, yani kenarlarından istediğimiz şekilde küçültüp büyütebiliriz. Deforme bir şekilde büyütüp küçültmek istiyorsak da Shift'i kullanarak, Shift'e basılı tutarak bunu gerçekleştirebiliriz. Fotoğrafımızı yeterli büyüklüğe getirdikten sonra Enter'la sabitliyoruz boyutunu. Görmüş olduğunuz gibi fotoğrafımız e, şu an Image Trace Smart Object olarak bulunmakta. Buna tıkladığımızda bir defa fotoğrafın kendisine geliyoruz. Ben bu fotoğrafı siyah beyaz kullanmak istiyorum. Image Mode Grayscale diyorum. Kontrol S diyorum ve OK diyorum. Ve bundan çıkıyorum. Asıl çalışmaya geliyorum. Evet, fotoğrafımız siyah beyaz oldu. Ben bunu image'e çevirmek istiyorum arkadaşlar. E, çünkü Smart Object olarak olduğunda resim üzerinde istediğimiz oynamaları yapamayabiliriz. Resme sağ tıklıyorum. Rasterize Layer diyorum. Gördüğünüz gibi artık resmimiz image oldu. Şimdi bu fotoğrafı ben Pen Tool aracı ile, yani şuradaki aracımız, isterseniz P olarak kısa yolu da kullanabilirsiniz. Pardon. Şu şekilde kenarlarından çizerek istediğim kısımlarını, kullanacağım kısımlarını alıyorum. Ben şimdi bunu hızlı bir şekilde çiziyorum. Çünkü öncesinde vakitten kaybolmamız olmaması için başka şeyler de oluşturmuştum. Ee, Kontrol Enter tuşu ile burayı seçili hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi bu alan seçili ama burayı silmemiz gerekiyor. O yüzden Kontrol Shift I diyorum ve gördüğünüz gibi bu seçili alanı tam tersi alanı seçiyor ve Backspace tuşuyla bu alanı siliyorum. Daha sonrasında seçili alanı ve ortadan kaldırmak için Kontrol D tuşlarını kullanıyorum. V tuşumuz ise şu gezinme aracımız biçimimize kolaylık sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu görseli kullanmayacağım. Önceden oluşturmuş olduğum görseli getiriyorum.
Evet. Düzgün bir şekilde kestiğim görselimi getirdim. Bunu küçültüyorum. Kontrol T komutuyla bu arada arkadaşlar bunu yeniden küçültüp büyütebiliyoruz. Şimdi bu görselimizin arkasında bir zemin rengimiz olacak. Bunu vermek için de Rectangle Tool aracını alıyorum ve şu şekilde bir zemin oluşturuyorum. Rectangle Tool aracımızın rengini şurada gördüğünüz yerden verebiliriz. Burada önceden oluşturmuş olduğum bir mavi renk var. Onu seçiyorum ve bu aracımı kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Photoshop layer'larla çalışan bir program. En üstte bulunan layer en önde görünür. O yüzden bunu alt kısmı alıyorum arkadaşlar. Layer'larımıza isim vermek de önemli, karıştırmamak adına. Buna zemin adını veriyorum. Evet. Şimdi zeminde size gradient nasıl oluşturabiliriz? Yani renk geçişi nasıl oluştururuz onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan F X'e tıklıyorum. Gradient Overlay diyorum. Görmüş olduğunuz gibi direkt zaten buradaki renk paletini aldı üzerine. İsterseniz bunun rengini değiştirebilirsiniz şuradan. Arzu ettiğiniz gibi üzerine tıkladığınızda buradan istediğiniz herhangi bir rengi yapabilirsiniz. Ama ben çalışmamda gradient kullanmayacağım arkadaşlar. O yüzden çıkıyorum buradan. Evet, şimdi e, resmimizin arkasında burada e, ağaç dalları kullanacağım. Onları çağıracağım çalışmama. Yine File'dan Place Embedded diyorum ve ağaç figürünü çağırıyorum. Kenarına geldiğimde ki işaretiyle döndürüyorum. İstersen bunu Shift tuşuna basarak belli aralıklarla döndürebilirim. Daha sonrasında küçültüyorum. Enter'lıyorum. Alt kısmı atarak görüntünün arkada kalmasını sağlıyorum. Yine başka bir fotoğraf daha çağırıyorum. Yine aynı şekilde küçültüyorum ve döndürüyorum.
Evet, ben burası için de hazır bir görsel oluşturdum arkadaşlar, uğraşmamak adına. Ee, bunları istersek şu şekilde seçili hale getirip sağ tıklayarak Merge Layers diyerek birleştirip aynı layer'da oluşturabiliriz. Bu alt kısımları da E kısa yoluyla, yani şurada gördüğünüz Eraser Tool aracıyla silerek buradan da sağ, tık, sağ tıklayarak şuradan boyutunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Buradan da silginin e, yumuşak bir uçlu mu olacağını yoksa daha keskin mi sileceğini ayarlıyoruz. Ben keskin bir uçlu seçiyorum. Şu şekilde. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazır görselimi çağıracağım. File'dan yine Place Embedded diyorum. Şurada görmüş olduğunuz görsel önceden oluşturmuştum. Evet. Enter'a tıklıyorum. Bu diğer ağaç görselleri kaldırıyorum. Şu şekilde birbirlerine hizalamaya çalışıyorum. Evet. Şu an gayet iyi oldular. İkisini birlikte Shift tuşuyla seçerek C T R L T diyorum ve ikisini de birlikte küçültüp büyütebiliyorum bu şekilde. Evet, istediğim yere konumlandırıyorum. Şimdi bu önümüzdeki görsel şu alt kısımlarını biraz daha silik olmasını istiyorum. Çünkü bu altı beyaz bir zemin getireceğim. Bunun için yine E ile silgi aracımı alıyorum. Yani Eraser Tool. Evet, şu an üzerinde gördüğünüz gibi bir değişiklik yapamıyoruz. Çünkü e, Image Trace olarak, pardon, Smart Object olarak kayıtlı. Buradan yine Rasterize Layer diyorum. Aynı şekilde şu alttaki çalışmamızda Rasterize Layer yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi istediğimiz gibi silgi aracımızı kullanabiliyoruz. Daha yumuşak uçlu olmasını istiyorum. Biraz daha ucunu büyütmek istiyorum silginin. Şu şekilde kenarlarından hafif bir geçişle beyaz zemin verdiğimizde zeminimize geçiş yapmış olacağız. Evet, şöyle yine gezim aracımı alıyorum. Şimdi arkadaşlar Evet. Zemin e, layer'ımıza geliyorum. Şu an yeni bir layer açacağım beyaz zemin, e, beyazlı kısmı oluşturmak için. C T R L Shift N tuşlarına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir layer açmak için bir alan oluşuyor. Bunu şuradaki gördüğün imleçten de yapabiliriz. Layer'ın adına beyaz zemin diyorum. Böylece diğer layer'larla karıştırmamış olacağız. Şimdi Pen Tool aracımı alarak burada oluşturmak istediğim zemini oluşturacağım. İlk önce şuradan çizmeye başlayalım. Alt tuşuyla buradaki noktanın kendi hizalama ayarlarını kaldırabiliriz. İstediğimiz ayarları yapabiliriz. Evet, çizimimizi yaptık. Şimdi C T R L Enter tuşları ile burayı seçili hale getiriyoruz. Görmüş olduğunuz şu zemin rengini buraya vermek içinse, seçili alanımıza vermek içinse C T R L Backspace diyoruz ve alanımızı o renkle dolduruyor arkadaşlar. Ve seçili alanı kaldırmak için kontrol D diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi beyaz alanımızı da oluşturmuş olduk böylece. Ve buradaki silmiş olduğumuz geçişle de sanki gerçekten buraya bağlı gibi oldu. Ama şu gördüğünüz fotoğraf arkadaki zemine sanki çok bir bütünlük oluşturmadı. Bunun için de yine image diyorum, adjustment diyorum, levels'a geliyorum.